O zaman Doğu Ekspresi gezimiz başlasın. Ben de beğendim. Bu arada evet arkadaşlar, şu an canlı yayındayım.
Any rising sun, like a stone.
Cadde üzeri. Nasıl, videoyu beğendiniz mi? Ben de şimdi kahvaltıya geldim siz onu izlerken. Şimdi Kars'ı gezmeye başlayabiliriz. Evet, Ani'den herkese merhaba arkadaşlar. Geldik Ani'ye. Bir, bir saatlik bir yol sonucunda Kars merkezden Ani'ye ulaşabiliyorsunuz. Arkamda giriş var. Buraya girdikten sonra da bir buçuk saat yürüyecekmişiz harabelere doğru. iki bin beş yılına kadar da zaten burası turistik bir bölge değilmiş. Jandarmadan izin almak falan gerekiyormuş gelmek için. Dünya tarihindeki birçok ilk dinler tarihi açısından burada gerçekleşmiş. Hepsini ben içeride anlatacağım. Aşırı soğuk bir şey bekliyorduk ama çok soğuk değil. Ama bu sıcak olduğu anlamına da gelmiyor. Hava soğuk. Manzaramız bu. Alandaki tek tuvalet ileride olduğu için bir tuvalete gidiyoruz. Girişte şurası. Dediğim gibi araçlar burada. Gezmeye başlayalım. Ani'ye girdik. Bu Gürcü Kilisesi. Ani harabelerin hikayesi şöyle. Burası Türklerin gelip ilk fethettikleri ve Anadolu'ya, yani bin yetmiş birde Malazgirt Savaşı'na kadarki süreçte Alparslan'ın hazırlandığı ve buraya ilk Türk Camisi'nin de yapıldığı söyleniyor. Buranın yedi katlı olduğu söyleniyor. Yani toprağın altında yedi farklı şehir, hatta bin bir adet de kilise olduğu düşünülüyor. Doğruluğu olduğu da kanıtlanmış çünkü dokuz yüz küsür kiliseyi tespit etmişler rehberimizin söylediğine göre. Şu an bu karşımızda gördüğümüzde Gürcü Kilisesi. Burası aslında Ermenilerin Hristiyanlığı ilk kabul ettikleri yer. Ermenilerin Hristiyanlıktan önceki isimleri farklı. Şuraya yazayım çünkü telaffuz edemiyorum. Ee, sonradan Ermeni deniyor onlara. Yani çok ilginç. Burası Gürcü Kilisesi. Sadece gördüğünüz üç tane sütun kalmış. Bir duvar kalmış. Şu arkamda gördüğünüz o dairesel şeyler sütun. Aralarına da ateş yakıyorlarmış. Ya da bir de şurada bir taş var. Görüyor musunuz sütunun hemen sağında? O da adak taşıymış. Orada hayvan adıyorlarmış. İşte artık ne yapılabiliyorsa dini olarak. Şimdi en önemli yerlerden birine gidiyorum. Tam karşımda görüyorsunuz. Herkes tanıdı. Yani bu Doğu Ekspresi yapan Kars'a gelenlerin fotoğrafının çekinmeden gidilmesinin yasak olduğu adeta bir yer. Burası direkt Ermenistan sınırı olduğu için karşıda bir askeri gözlem kulesi var, bakın tam karşıda. Ee, burayı Ruslar koruyormuş bu arada. Yani İlginç bir bilgi. Ermenistan Türkiye sınırını Rus askerler koruyor. Bizim en yakın askeri bölgemiz buraya otuz kilometre mesafede içte. Anlaşmalarla kaynaklıymış. Zaten biliyorsunuz Kars doğu sınırımızın belirlendiği ilk yer. Ki düşman işgalinden kurtulan ilk yerde yine burası, Ermeni ve İngilizlerden kurtulmuş Kars. Gazi Kars denmesi istenmiş ama Kars halkı gazilere haksızlık olur işte gibisinden bir şey söyleyerek Gazi'yi kullanmamışlar. Arkadaşlar geldik Polatoğlu Kilisesi'ne. Burası bir oğlun bir babaya yaptığı armağan aslında.
Hadi içine girip bir bakalım. Polatoğlu Kilisesi diyorum ama ismi çok uzun normalde. Ben oradakilerden sadece birisini seçtim. Ne hale gelmiş. Her yeri çizmişler. Tavan yani kubbe bayağı etkileyici. Arkadaşlar kilise güzel ancak çok zarar vermişiz ya. Tavanına bile yazı yazmışlar. Merdivenle falan geldiler herhalde onu yazmak için. Yani onu oraya yazabilmek için sadece onun amacının olması falan lazım. Bakın şimdi şu karşıdaki yerde çok güzel fotoğraf çekilebileceğini söylüyorlar. Göreceğiz. Evet, Çağatay abi şu an fotoğrafımı çekiyor. Arkadaşlar burası Ebul Manuçer Külliyesi. Alparslan burayı fethettikten sonra Ebul Manuçer'e diyor ki git sen buradaki fetih yönetimi sürdür, oradaki yönetimi sürdür diyor. Buraya sonra böyle bir cami yapıyorlar. Bu Selçuklu mimarisiyle yapılan bir camiymiş Anadolu'daki ve sekizgen zaten minaresi falan. Üstünde Bismillah yazıyormuş minarenin. Uzaktan görünüyor mu bilmiyorum ama şu an Allah'ın bir kısmı görünüyor. Oo. Aşağısı görünüyor. Karşısı Ermenistan bu arada. Camdan gördüğümüz o köprüymüş galiba eskiden ha? Karşısı Ermenistan. Türk bayrağı bakın orada. Ermeni bayrağı göremedim. Arkadaşlar Ani harabelerinde gezecek yer kalmadı. Yerler var böyle taşlar falan ama ne olduklarını gösteren herhangi bir tabela olmadığı için de bilemiyoruz. Rehberimizden de ayrıldık çünkü çok uzun anlatıyordu. Yani aşırı iki saatte gezeceğiz burayı falan dedi. Biz yarım saatte gezdik ama tabelalardan yararlandığımız için rehberin söyleyeceklerini de biliyoruz zaten. Geldiğimiz kapı tam şu karşısı. Bakın. Ama oradan çıkmayacakmışız işte. Ben şimdi şu tarafa doğru gideceğim. Yani şu taraf dediğim neresi? Ani Katedrali'ne. Burası Ani Katedrali ve burayı yaptıran kral dokuz yüz seksen dokuz yılında yapımına başlatıyor. Katedral bayağı büyük. Burayı aynı zamanda yapan kişi de Ayasofya Camii'nin kubbesi zarar gördüğünde onaran kişi Tridat, yanlış hatırlamıyorsam. Şu anda burası restorasyonda ama Alparslan Ani harabelerini fethettikten sonra burayı camiye çeviriyor ve önünde ilk fetih namazını kılıyor buranın. Yani buranın da öyle bir önemi var. Anadolu'daki ilk fethedilen yer olan Ani harabelerindeki ilk cuma namazı da burada kılınıyor. Burası cami aslında ve ismi de Fetih Camii. Ama şu anda Ani Katedrali diyoruz. Aynı Ayasofya Camisi nasıl sonradan müzeye çevrildiyse burası da tekrar kilise olmuş. Evet arkadaşlar, Çıldır Gölü'ne gidiyoruz şimdi. Arabama doğru ilerliyorum. Ani harabeleri biraz abartılan bir yermiş. Üzülerek söylemem gerekiyor ki. Tekrar gelir miyim? Evet. Ama onun dışında geleceğimi zannetmiyorum. Çünkü bir kere görmek yeterli. Doğrudan tarihle ilgilenen birisiyseniz tam size göre ama. Çünkü her yer tarih. Kapımızdan girdiğimiz kapıdan geri çıkacağız şimdi. Kar motorları elli T L. Bunlar yirmi T L atlar. <laughs> Dondum şu an. İnsanlar binmeye devam ediyor. Bu arada burası yani Çıldır Gölü beş on Nisan'a kadar donuk, ardından çözülüyor, göle dönüyormuş. Biz şu an Şubat ayındayız. Hiç çözülecekmiş gibi durmuyor. Vay be. Geldik Kanlı Tabi'ye arkadaşlar. Burası Kanlı Tabi. Müze kartla giriş yapabiliyorsunuz. Bakalım burası neymiş. Bize biraz duygusal. Bayağı duygusal aslında da. Böyle. Bakın burası Kazım Karabekir'in Rusya'dan hediye edilmiş vagonu. Bu da onun büstü. Gördüğünüz Kazım Karabekir. Bakın Rusya'dan hediye edildiği için orada ne var? İçeride de bayağı güzel şeyler var ya. Üstüne böyle bir şeyler yazıyoruz. Bakalım burası açık mı? Açık.